Herkese merhaba, ben Doruki. Bugün Standoff 2 muldefikler oynuyoruz. Lol. Ha. Aha. Uy. Uy uy uy. Ay. Nice. Nice. Abi! Çok para harcadım galiba onun için ya. Buna çok para verdim. Keşke bir şey alsaydım. Aa. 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 Alta bak. Aa! Çöz lan. Almadı kesin. Almadın. Aa, almış lan. Dört canla hayatta kaldı. Ben bir canla kalıyorum. Hiç vuramamışım ya. Dur ben de bir şey alayım en azından.
Aha. O. Ya bizim adam neden bu kadar salak ya? Neden salaksın? Affedersin yani. Normalde o kadar kötü sövmezdim. Salak malak demiyorum ama. Bir insan mı? Ya siz de biliyorsunuz flash atacağımı. Sırayla geliyorlar ya. Öldü değil mi? Neden ölmezsin ki anlamam. Öldün. Çok bariz. Helal lan adam. Uy, silah güzelmiş be. Silaha bak. Çok güzel. Adam bayağı uğraşmış bence. Biz birkaç şey yapmak için bile birkaç gold bile kaç lira ya Türkiye. Hı. Yine gidecek kesin. Yine gideceksin. Oo, o kadar mı olamazsınız? Ah, yapabildim. Gidecek zannettim. Şuradasın değil mi? Altta pusuyor kesin. Yok, altta pusuyor. Uy. Hadi takım. Uf. Uf, güzel oynadık. Abi adamın silahı sayesinde bana uğur getirdi resmen. Gel lan. O ne biçim bomba atmak, affedersin. Arka bende. Gir. Helal helal helal. Adam adam. Adamsın. Adam. Değil. Orada mı? Neredesin? Abi. Ha, tamam hallediyor. Aferin lan. Çöp. Nesin? Ö.
Bu arada abone olmayı unutmayın. Çok büyük bir kısmınız abone değil. Helal lan, bu sefer gelmedin. Ne oldu acaba sana? Bittin mi yoksa? Oo, bitmezsin ki. Oh, ateşle öldürdüm. Yat aşağı. Ama adamın silahı güzel. Bir daha verir mi acaba? Ne olur bir daha ver ya. Kötü dedim sana, affedersin. Bir ara kötü dedim sanki. Çok pardon. Sana kötü dediğim için. Affet beni. Olabilir öyle şeyler. Arada olabilir öyle şeyler. Abi ne canmışsın. Oh, bizim adam bir çıktı. Güzel silah. Değil mi? Bununla alamazsın ki, zor biraz. Bomba versen abi, bana bir bomba ver. Abi lütfen abi abi <laughs> gidiyor. Verecek misin? Verecek misin ki? Vermek o kadar kolay mı zaten? Cimrisiniz. Cimri. Olmayın bu kadar. Abi. Olmaz yani cimri. Ne yaparsın ki? Oyun bu sonuçta. Kazanmak da kaybetmek de var ama helal olsun. Bayağı süslüyor onlara bak ya. Kaç gold eder onlar, haberin var mı? Zengin abimiz bir şeyler versene bana, bağış maaş maaş maaş. Biz de resmen şey yapıyoruz, kocaman YouTuber. Hadi. Hadi hadi hadi. Ay ay kere kör oldum. Kesin girecek buradan. Abi benim bombam varmış. Ben neden koşmuyorum ki? Koş. Koş koş koş. Pusuyorsun kesin değil mi sen? Adam. Adam. Bitti. Aa! Ez. Helal lan sana.
Oo, o kadar şey oldu ya. Aa, canım yandı resmen.